Yüzün diyorum, ayparçası diyeceğim. Ay bile sana bakarken reverans ediyor. Üşüyorum her gece titreyerek. Uyandığımda ateşler içinde inleyerek. Gel desem gelmezsin biliyorum. Düşlerde seviyorum artık. Düşlerde seviyorum. Alıp başımı gidiyorum ta Çıralı'ya. Denizlerin maviliğine bakıyorum. Dalgalar saçların, pırıltılar kirpiklerin oluyor. Ya rüzgarın sesine ne demeli? Vazgeçtim. Geri dönüyorum artık. Vazgeçtim.